Ne çekiyorsun kardeşim?
Çekme demedim mi lan?
Poz veriyorum, yakışıklı çek. Abi hangi kanal?
Merhaba, gazeteci Halil İbrahim Uğur ben. Meslekteki anılarımı, tavsiyelerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. E, spor muhabirliği ile ilgili, spor muhabirliğinde geçen anılarımdan da bahsetmek istiyorum. E, tabii Adana'da ikamet ettiğim için Adana Demirspor, Adanaspor e, iki e, zıt kutup olmakla beraber şehrin en önemli iki takımı olmazsa olmazlar arasında yer alıyor. iki bin yedi yıllarında yanlış hatırlamıyorsam eğer e, Şanlıurfa Spor'la Adanaspor'un maçı vardı ve o maçta Adanaspor e, Urfa'ya üç bir yenildi. Tabii ki bunda taraftar e, çok büyük bir tepkiyle karşıladı. E, stat'taki koltukları kırmaya, yakmaya başladılar. O sırada tabii ki e, şimdiki gibi çok sıkı tutulmuyordu gazetecilerin orada görev yapması. Şimdi e, sadece basın tribününde oturmamıza izin veriliyor ya da yayıncı kuruluş ise yayıncı kuruluşun e, yine e, görev yapan insanlar, o yayıncı kuruluşunda görev yapan insanlar yaptıkları görevlere göre yine sınırlı alanlarda görevlerini icra etmeye çalışıyorlar. Tabii o sırada e, böyle kısıtlama olmadığı için e, maçın son dakikaları oynanırken, daha doğrusu dumanlar yükselmeye başlayınca dönemin valisi de stat'tan ayrılmak istedi. Bunu gördüm, hemen protokol alanına geçtim ve makam aracına binerken e, kendisinden ricada bulunup maçı değerlendirmesini istedim. Tabii e, bir elimde kamera, bir elimde de mikrofon, aynı bu şekilde röportaj yapmıştım kendisiyle ve o röportajı bitirdikten sonra birdenbire sırra kadem bastı, koskocaman makam arabası adeta kuş oldu, uçtu gitti ve hemen arkasından saniyeler geçmeden üzerimize taş, şişe ve diğer yabancı cisimler adeta yağmur gibi yağmaya başladı. Ne yapacağımı şaşırdım. O sırada iki tim polisi gördüm. Kalkanları vardı. Üzerlerine kapatmışlar. Ben de hemen ortalarına girdim. Oradan uzaklaşmaya çalışıyordum. İleriye doğru gittik yaklaşık bir yüz yüz elli metre. Onlar ikiye ayrıldı. Ben yine ortada kaldım. Hemen sağa sola baktım. Ee, sağıma baktığımda orada kırmızı ışıkta durmuş bir araç var. Taraftar o aracı sarma, sarmış, sar, sarmış, sarmalamış ve aracı e, sallıyorlardı böyle beşik gibi. Ben de hemen e, yaklaşmadan e, geriden ve karşı taraftan bu anı e, görüntülemek istedim. E, ve kadrajımı alıp kayıt tuşuna bastığımda birdenbire benden iki tane yapabilecek e, bir vücuda sahip bir kişi geldi. Ne çekiyorsun dedi. Tabii ki alttan almamam gerekiyor çünkü alttan alırsam daha da fazla bana baskı uygulama ihtimali var. Ben dedim ki Sana ne lan dedim. Hesap mı vereceğim sana dedim. Öyle deyince bu sinirlendi, bana tekme atmak istedi. Ben hiçbir şekilde e, kendisine dokunmadım. Bana tekme atarken düştü. Ama e, düşer düşmez benim çekmeye çalıştığım taraftar da bunu fark etti, gördü. Bu kişi de taraftarların amigosuymuş. Ben de bilmiyorum. Oradaki taraftarlar ellerinde bıçaklarla, jiletlerle bana doğru koşmaya başladılar. O sıralarda renkli telefonlar, daha doğrusu kameralı telefonlar da yeni çıkmıştı. Kaldırımda bütün insanlar ellerine cep telefonuyla beni bu şekilde çekiyorlar. Ben de kaçmaya çalışıyorum. Tabii eee, o dönemler D V cam kasetler kullanılıyordu. E, kamerayı tuttum, yine kayıttayım. Kamerayı tuttum ve arkaya çevirdim. Yani objektif arka tarafı gösteriyor. Bana herhangi bir müdahale olursa ya da vuran olursa ya da bıçakla yaralamaya çalışan ya da yaralayan olursa onu zaten kendim kaydetmiş olacağım. Yani o e, kaset birilerinin eline geçtiğinde, benim başıma çok e, kötü bir şey geldiğinde, ölümle sonuçlandığında bir delil olmuş olacaktı. Ben can havliyle kaçarken yine bana bir şeyler yapmaya çalışan kişiyi de kişileri de kayıt altına almaya çalışıyordum. Ve sonrasında e, bana yaklaşan kişi tekme atarak beni devirmeye çalışıyor ama tekmeye atarken bu s-, e, o anda işte hızını kaybediyor, vuramıyor. Arkasından başkası geliyor, yine o da vurmaya çalışırken dengesini kaybedip yine o da vurama-, vuramayıp, e, benim gerimde kalıyordu. Bu şekilde büyük bir tehlike atlatmış oldum. Yine ölümle burun buruna, e, geldiğim anlardan bir tanesiydi. Tabii bu görüntüyü artık, e, canımı kurtardım. Elimde güzel bir görüntü var. Bu görüntüyü nasıl değerlendirebilirim? İşte bunu düşünmeye başladım hemen. Çünkü, e, gazeteci her şeyi düşünür ve bu olaylar yaşanırken bir sonrakine planlamanız gerekir. Bir sonra, sonrasının pazarlamasını yapmanız gerekir. Ben de bu videoyu hemen bilgisayara kaydedip sonrasında işte katılabileceğim yarışmaları, e, Türkiye'deki ulusal ya da uluslararası, e, yarışmaları, e, bir taraftan araştırmayı düşünüyordum. Ama televizyon binasına geldiğimde iki tane D V cam, e, kamer-, kasetleri oynatacak video vardı. E, bu video cihazlarının bir tanesi bozuktu, bir tanesi de sağlamdı. İşte ben, e, akşam maça gittiğimde işte bu, e, V T R, e, video araçlar, video, e, cihazlarının yeri değiştirilmiş. Ben de tabii ki ikisi de aynı marka, aynı model olduğu için bunu bilmem mümkün değildi. Bozuk olan maalesef o video, e, cihazına kaseti taktım.
Biraz geriye sarayım dedim ve kaseti koparttı, parçaladı ve elime verdi. E, çok uğraştım o kaseti düzeltmek için, söktüm, günlerce uğraştım ama maalesef çok az bir görüntüyü kullanabildim. Çok az bir görüntüde bir ya da iki saniyelik dilimde ben kaçıyorum, kendi ayaklarımı çekmişim, ayaklarımın tabanları görünüyor böyle. Arkadan gelen insanlar var. Sadece e, iki saniye kadar bir görüntüyü kurtarabilmiştim ama bu da tabii ki çok da fazla işimize yaramadı. Yani ulusal ve uluslararası yarışmalara katılabileceğim bir görüntü maalesef o kasetten kurtaramadım. İşte maalesef böyle yine nerede, ne zaman, ne şekilde okların bir anda size döneceği belli olmuyor bu meslekte. Tabii ben anılarımı paylaşmaya çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum, tavsiyeler sunmaya çalışıyorum sizlere. Ama tabii ki bu meslekte yaklaşık yirmi yılı devirmiş bir insan olarak yine sizlerden gelecek sorulara da cevap vermeye hazırım. Sizlerin de merak ettiğiniz konular varsa onları e, mesaj yoluyla yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onları da en kısa zaman içerisinde cevaplayarak sizlere daha faydalı olmaya çalışacağım. Bugünlük de bu kadar diyelim. Tekrar size iyi seyirler diliyorum.
Ne çekiyorsun kardeşim?
Çekme demedim mi lan? Poz veriyorum, yakışıklı çek. Abi hangi kanal?